Şöyle bir dünya düşünün. Tüm ışıkların tek bir kaynaktan, yani güneşten geldiği bir dünya. Ama sadece sokakları aydınlatan değil, elinizdeki telefonu şarj eden, evinizi ısıtan. Her bir çatının kendi başına küçük bir enerji santraline dönüştüğü bir gelecek. Peki bu bir bilim kurgu filmi sahnesi mi, yoksa aslında ulaşabileceğimiz bir geleceğin ta kendisi mi? İşte bu bölümde peşine düşeceğimiz o büyük soru tam olarak bu. Gerçekten de sadece evlerimizin çatılarını kullanarak bütün bir medeniyetin enerji ihtiyacını karşılayabilir miyiz? Kulağa ilk başta biraz imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama rakamlara baktığımızda karşımıza çok şaşırtıcı bir hikaye çıkıyor. Gelin önce bir hayal kuralım. Bu rüya gerçek olsaydı hayatımız nasıl olurdu? Her evin hem enerji tükettiği hem de aynı zamanda enerji ürettiği devasa yaşayan bir ağ düşünün. Enerjinin yüzlerce kilometre ötedeki dev santrallerden değil de mesela hemen yan komşunuzun çatısından geldiği bir sistem. Uzmanlar buna altın şebeke diyorlar. Yani merkezi olmayan, çok daha esnek ve tabii ki tamamen temiz bir sistem. Bu senaryoda artık o devasa santrallere olan bağımlılığımız tamamen ortadan kalkıyor. Enerji nerede lazımsa tam olarak orada. Yani yanı başımızda üretiliyor. Düşünsenize, sizin mahallenizde bir elektrik kesintisi olduğunda artık bütün şehir karanlığa gömülmüyor. Çünkü komşular ürettikleri fazla enerjiyi şebeke üzerinden birbirleriyle paylaşıyor. E bu da ne demek? Çok daha dayanıklı, kendi kendine yetebilen topluluklar demek. Tamam, bu ütopik vizyon kulağa harika geliyor ama hadi bunu alıp bir de gerçek dünyada deneyelim. İşte bu hayali somut adımlarla gerçeğe dönüştürmeye çalışan bir yer var, Kaliforniya. Attıkları adım gerçekten çok cesurcaydı. Bir eyalet hükümeti çıkıp dedi ki, bundan sonra yapılacak bütün yeni evlerin çatısında güneş paneli olacak. Peki bu radikal kararın pratikteki sonuçları ne oldu? İşte rüyanın gerçeklikle ilk çarpıştığı yer tam olarak burası. Maliyet. Bu yasa yeni bir ev yapmanın maliyetine ortalama on iki bin dolar daha ekledi. Bu pek çok ailenin bütçesini zorlayabilecek, hatta hayallerini erteletmesine neden olabilecek kadar ciddi bir rakam. Peki bu parayı en başta ödemeye değer miydi? Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Evet, başta bir maliyet var, doğru. Fakat yapılan hesaplamalara göre bu ilk yatırım sayesinde bir aile otuz yıl boyunca elektrik faturalarından tam on dokuz bin dolar tasarruf edebiliyor. Yani bu aslında bir harcama değil, geleceğe yapılmış karlı bir yatırım. Üstelik bu sadece bireysel bir kazanç da değil. Resmin bütününe baktığımızda ise potansiyel gerçekten baş döndürücü. Eğer bu yasa tam anlamıyla uygulanırsa, dev bir ekonomi olan Kaliforniya, enerji ihtiyacının yüzde yetmiş dördünü, yani neredeyse dörtte üçünü sadece ve sadece evlerinin çatılarından karşılayabilir. Bu, kelimenin tam anlamıyla bir enerji devrimi demek. Peki, Kaliforniya'daki bu cesur adım bütün dünyaya ilham kaynağı oluyor mu? Küresel tabloya baktığımızda ne yazık ki ilerlemenin pek de öyle olmadığını, hatta bir hayli düzensiz olduğunu görüyoruz.
Mesela bol güneşli Avustralya'ya bir bakalım. Orada neredeyse her yedi evden biri kendi elektriğini üretiyor. Harika. Ama bu oran gezegenin başka yerlerinde dramatik bir şekilde düşüyor. Belçika'da yüzde yediye, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise inanması güç ama yüzde birin bile altına iniyor. Peki bu kadar büyük bir potansiyel varken neden bu kadar az kullanılıyor? Sorun kesinlikle potansiyel eksikliği değil. Bakın, sadece Amerika'da üzerine güneş paneli kurulmayı bekleyen sekiz milyar metrekareden fazla çatı alanı var. Bu devasa bir alanın atıl bir şekilde beklemesi demek. Peki bu atıl duran kaynağı harekete geçirsek ne olurdu? Cevap inanılmaz. Bu çatılar ülkenin toplam elektrik ihtiyacının yüzde kırkını, yani neredeyse yarısını tek başına karşılayabilirdi. Mevcut kullanım oranının yüzde birin altında olduğunu düşünürsek bu gerçekten de kaçırılmış devasa bir fırsat. E o zaman potansiyel bu kadar ortadayken bizi durduran ne? Şu ki rüya ile gerçeklik arasında aşılması gereken oldukça ciddi engeller var. En büyük zorluklardan biri tabii ki coğrafya. Her yer güneşli Kaliforniya değil sonuçta. Aynı zorunluluğu daha az güneş alan Wyoming gibi bir eyalete getirdiğinizde enerji ihtiyaçlarının sadece yüzde on dördünü karşılayabiliyorlar. Demek ki başarı her bölgenin kendi iklimine ve enerji ihtiyacına göre gerçekçi beklentiler belirlemesine bağlı. Bir diğer teknik sorun da kulağa biraz garip gelebilir, güneş sızıntıları. Bu durum hani derler ya iyi bir şeyin fazlası da zarardır diye, işte onun en iyi örneği. Güneşin en tepede olduğu ve bizim de enerjiyi en az tükettiğimiz öğlen saatlerinde o kadar çok enerji üretiliyor ki şebeke bu yükü kaldıramıyor. Tıpkı bir barajın taşması gibi bu fazla enerji de şebekeyi bozup kesintilere yol açabiliyor. Yani özetle aşmamız gereken temel engeller şunlar. Üretilen bu fazla enerjiyi depolamak için etkili ve uygun fiyatlı çözümler, yani güneş pilleri geliştirmemiz lazım. Şebekenin bu ani yüklenmelere karşı istikrarını sağlamalıyız. E tabi bu panelleri üretmek için artan silikon ve gümüş talebini yönetmek ve tüm bu yeni endüstri için milyonlarca yeni iş gücü yaratmak gerekiyor. Evet, kabul. Önümüzde aşılması gereken dağlar var. Ama bu zorluklar, tünelin sonundaki ışığın, yani elde edilecek kazancın yanında çok daha aşılabilir görünüyor. Hem bireyler için hem de bütün bir toplum için. Bir ev sahibi için bu, sabır gerektiren bir yolculuk gibi. İlk adım, yani kurulum, yatırımınızı yaptığınız an. Yaklaşık beş ila on yıl sonra yatırımınız kendini amorti ediyor ve başa baş noktasına ulaşıyorsunuz ve o noktadan sonraki yirmi yıl boyunca elektrik faturalarınızın neredeyse sıfırlandığını görerek bu yatırımın meyvelerini topluyorsunuz. Ve işte bütün meselenin özü aslında bu. Çatınıza kurduğunuz her bir panel sadece sizin cüzdanınız için değil, aynı zamanda hepimizin ortak geleceği için atılmış somut bir adımdır. Hem kendinize hem de dünyaya yaptığınız bir yatırım.
Ve tüm bu yolculuk bizi en başa, o kışkırtıcı soruya geri getiriyor. Teknoloji elimizin altında, potansiyel çatılarımızın hemen üzerinde parlıyor. Faydaları hem bireysel hem de gezegenimiz için çok net bir şekilde ortada. O zaman sormak lazım. Gökyüzü bize bu kadar cömert davranırken biz çatılarımızı birer enerji santraline dönüştürmek için daha neyi bekliyoruz?